Business Manager'ı Atilla Bey var. Atilla Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
Nasıl geçiyor fuar?
Fuar iyi geçiyor, bütün hızıyla geçiyor. Aslında bugün ilk gün birazcık diğer günlere nazaran daha yavaş olur ama yine de oldukça hızlı geçiyor diyebilirim.
Peki benim size birkaç tane sorum olacak. Ee, Nokia olarak neden Cebit'i seçtiniz? Neden Cebit'te bir stand kurma gereği hissettiniz?
Cebit bu sektörün en önde gelen fuarlarından bir tanesi. Biliş, bilişim geleneğinden geliyor zaten. Biz bilişimde de yer alıyorduk. Ee, bizim için son kullanıcılarla birlikte olabilmek, onlarla e, buluşabilmek önemli. Çünkü genelde biz ürünlerimizle onlara yakınız ama sektörde biraz uzak kalıyoruz. E, onlarla ba- bazı durumlarda bir arada olmak güzel. Cebit'i de bu yüzden seviyoruz. Burada kullanıcılarımızla bir arada olabiliyoruz. Onlarla gerektiğinde konuşabiliyoruz. E, onlardan geri besleme alabiliyoruz. O yüzden Cebit bizim için önemli.
Ee, peki Cebit'ten beklentileriniz ne? Burası zaten çok kalabalık. He- e, günün her anında dolu. Ee, be- buradan beklentileriniz ne? Nokia buradan ne bekliyor?
E, Nokia olarak bizim burada herhangi bir satışımız yok. Burada sadece dediğim gibi son kullanıcılarımızla birlikte olmak istiyoruz. Son kullanıcılarımıza yeni servislerimizi, yeni teknolojilerimizi, yeni ürünlerimizi göstermek istiyoruz. E, onlara bunları deneme olanağı sunmak istiyoruz. E, çünkü çeşitli kanallarda, medyada, radyo, televizyon, dergi neyse bir özellikten bahsediliyor. Diyelim ki üç G bugünlerde çok moda. Biz kullanıcının üç G'den ne alabileceğini, ne anlaması gerektiğini burada ona göstermek istiyoruz ki kafasında bir ya demek ki üç G buymuş imajı oluşabilsin.
Ee, Nokia biz gençler olarak da sürekli hem kullanım açısından çok tercih edilen modeller arasında. Ee, hem kullanım açısından hem de özellikleri bakımından sürekli Nokia telefonlar şu son zamanlarda çok fazla revaçta. Peki sizin e, Cebit'te özellikle üzerinde durduğunuz, özellikle de aa, gençlerin buraya gelip bunu tanımaları, bunu görmeleri gerekiyor dediğiniz bir ürününüz var mı?
Bir ürünümüz yok ama gençlerin mutlaka gelip görmesi gereken servislerimiz var. Mesela görsel radyo servisimiz var. E, mobil, e, taşınabilir televizyon, mobil T V servisimiz var. Yine tele, cep telefonundan televizyon izlemeye yarayan video streaming servislerimiz var. Arka planda müzik servisleri var. Bir yığın telefonumuzda müzik dinlenebiliyor. Onları tanıtıyoruz. Yani aslında fuarın yüzde yetmiş beş civarındası gençlere yönelik servislerden oluşuyor diyebilirim.
E, Nokia'ya geldiğiniz zaman ayrıca benim gördüğüm kadarıyla, izlediğim kadarıyla e, burada hem bu e, olanaklardan yararlanıyorsunuz, makineleri deneyebiliyorsunuz hem de ayrıca sizinle ilgilenen, tek tek ilgilenen insanlar var burada. Çünkü Nokia gerçekten gördüğüm kadarıyla e, bayağı bir önem vermiş bu Cebit'e.
Dediğim gibi kullanıcılarla diyalog kurabilmek bizim için önemli. O yüzden her ürünle, her ürün grubunda veya her serviste kullanıcılarla birebir ilgilenen insanlar var diyebilirim. Ve kullanıcılardan kendi kendi kendilerine başa çıkamayacakları bir soru sorulduğu zaman veya bir şey talep edildiği zaman onlar da daha mesela bizlere, daha yukarılara ulaşarak onlara cevap vermeye çalışıyorlar. Yani burada gelen her kullanıcıya biz birebir E, dediğim gibi diyalog kurmaya çalışıyoruz.
Ee, peki Nokia ile ilgili bu yeni ürünleri merak ediyorsanız buraya gelin, mutlaka deneyin ve kendi gözlerinizle görün diyoruz. Peki Sebit'tekilere son, e, Sebit'e gelecek olanlara son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son söylemek istediğim şey aslında benim söylemek istediğimi siz söylediniz. Gelsinler buraya görsünler diyordum ama e, şunu söyleyebilirim. Hafta sonu gelmesinler, çok kalabalık oluyor.
O zaman e, birebir ilgilenilsin istiyorsanız ve ürünleri detaylı olarak görmek istiyorsanız hafta içi, hafta sonu aslında fark etmez. Nokia'da çünkü mutlaka sizinle ilgilenen birilerini bulacaksınızdır. Pekala, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın. Teşekkür ederiz tekrar.